Amerika Birleşik Devletleri'nin seçilmiş başkanı Donald Trump Twitter hesabı üzerinden yaptığı açıklamada hem Kuzey Kore'ye hem de Çin'e sert çıktı. Yazdığı ilk tweette Kuzey Kore'nin kıtalar arası füze denemesine göndermede bulunan Trump, Kuzey Kore, ABD'nin bir bölümüne ulaşabilecek nükleer silah geliştirmenin nihai aşamasında olduğunu açıkladı. Bu olmayacak ifadesini kullandı. Trump'ın olmayacaktan kastı net olarak algılanamadı. Seçilmiş başkanın Kuzey Kore'nin kapasitesinin yetersizliğinden mi yoksa kendi yönetiminin bunu engelleyici adımlar atacağından mı bahsettiği anlaşılamadı.
무력 정권기관, 주요 단체, 당 정부기관 일꾼들 및 참가했습니다.
Trump bir sonraki tweetinde ise Çin ABD'den tek taraflı ticaretle çok miktarda para ve servet çıkarıyor ancak Kuzey Kore konusunda yardımcı olmuyor sözleriyle Pekin'e olan tepkisini dile getirdi.
동지의 일상에 남다른 최고위역조사 동지노동당 중앙위원회, 조선노동당 중앙군사위원회, 조선민주주의.
Çin Dışişleri Bakanlığı ise Trump'a cevaben Çin, Kore adasının nükleerden arındırılması için yoğun çaba harcıyor ifadelerine yer verildi. Kuzey Kore Devlet Başkanı Kim Jong-un, pazar günü yayımlanan yeni yıl mesajında ülkesinin nükleer başlıklar da taşıyabilen uzun menzilli füzeleri denemeye çok yakın olduğunu söylemişti.